Noel yaklaşıyorken ve kar da düşmeye başlamışken aklımıza hemen böyle kar taneleri geliyor tabii. Ben de bu kar taneleri nasıl yapılacağını sizlere anlatmak istedim. Ve nerelerde kullanabileceğimizi de anlatmak istiyorum. Mesela Noel ağaçlarımıza takabileceğimiz gibi şöyle kitap ayraçları haline getirip birer Noel hediyesi haline getirebiliriz. Aynı zamanda e, hediye paketlerimizi süslerken de kullanabiliriz. O yüzden çok e, kullanışlı bir örnek olduğunu düşünüyorum. Hep beraber yapımına başlayalım istiyorum. Ben şöyle pamuk bir ip kullandım, beyaz bir ip kullandım. Tabii siz istediğiniz bir renkte ya da istediğiniz farklı e, materyallerde iplerle e, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda şu hediye paketi yaparken kullandığımız parıltılı iplerden eklemek istedim. Şöyle iki iple bu işlemi gerçekleştirdim. Sihirli halka yapmakla başlayacağız. Ve ben üç numaralı bir tığ, tığ kullanıyorum bu arada. üç numaralı bir tığla yapacağım. İki ipimi birleştirdim şu şekilde uçlarını ve sihirli halka yapacağım. Hemen ben sihirli halkayı şu şekilde yapıyorum bakın. Sadece şu ipi şu ipin üzerine getiriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bakın şu kadar. Sihirli halka yaparken benim metodum bu şekilde. Şu, şu ipi şu ipin üzerine getirmek. Bakın. Şöyle. Şu arta kalan ipler yukarıda kalacak. Ve sadece şuradan tuttum. Hemen tığımı alt kısımdan geçirip ipimi şuradan çıkarıyorum. Halkanın içerisinden çıkardım. Bir düğüm atayım ki sağlamlaşsın çektiğimde. Evet. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şöyle halkam hala burada, ipim hemen şurada. Arta kalan ipim. Tığıma ipimi doladım ve yine halkanın içerisine batacağım. İkili trabzan öreceğim. Halkanın içerisine battım. İpimi aldım. Evet, şimdi ikili trabzan örüyorum. Bakın. Bir ve iki. Şu şekilde. İki tane zincir çekiyorum. Bir, iki zincir çektim. Yine tığıma ipimi doladım. Yine halkanın içerisine batarak ikili trabzan örüyorum. Bir, iki.
İki zincir çekiyorum. Bir, iki zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Halkanın içerisine batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Şöyle iki zincir çekiyorum. Bir, iki zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Halkanın içerisine battım. Şöyle ikili trabzan ördüm. İki zincir çekiyorum. Kaç tane yaptığımı size şimdi göstereceğim. Tığımı ipimi doladım. İkili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört. Bakın. beş tane boşluğum oluştu. bir, iki, üç, dört, beş boşluğum oluştu burada. Hemen iki zincir çekip şu arta kalan ipi çekerek halkamı oluşturuyorum. Bakın iyice çektim. Ortayı bakın gördünüz mü? Şu yuvarlak halkayı iyice daralttım ve şimdi birleştirme yapacağız. beş tane zincir çekmiştik. Onun üçüncüsüne batalım. bir, iki, üçüncüsüne batıp ipimizi alıp kaydırma yapıyoruz. Bu kadar bakın. Benim altı tane boşluğum oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluğum oluştu. Bu ipimizi daha sonra gizleriz. Şu arkada kalan ipi daha sonra gizleyeceğiz. İyice çektiğinizden emin olun. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Tığımızı ipimizi doladık ve ilk gelen boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızı ipimize doladık. İpimizi tığımıza doladık. Bu aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Şimdi son defa aynı boşluğa tığımızı ipimize doladık. Aynı boşluğa battık ve ikili trabzan yapıyoruz. Bakın zincirimizi de bir ikili trabzan sayıyoruz. Yani bizim aynı boşlukta şu an dört tane ikili trabzanımız var. İki zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Bakın bir sonraki boşluğa geçip burada dört tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, aynı boşluğa, iki, aynı boşluğa, üç, aynı boşluğa. Üçüncüsünü de çekiyorum.
Ve aynı boşluğa dört. iki zincir çekiyorum ve son boşluğuma kadar aynı işlemi uyguluyorum. Şu boşluğa kadar her bir boşluğa dört tane ikili trabzan örüyorum ama aralarında iki tane zincir olmak kaydıyla.
Evet, şimdi boşluğa bir iki trabzan örüyorum. bir, iki, üç, üç, dört. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Hemen boşluğa dört tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde. Evet, sonuncu da bir kısımda buluşalım.
Evet, bakın her bir boşluğa dörder tane ikili trabzan ördük ve aralarına birer e, ikişer tane zincir çektik. Şimdi ben sonuncu halkama dört tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. bir, iki ve şu çektiğimiz zincirlerin tepe noktasına batıp ipimi çekerek kaydırma yapıyorum ve halkamı birleştiriyorum. Evet. Şimdi benim e, asıl modele, asıl motife geçebilmem için şuralardan şu iki e, ilmekten kaydırma yaparak şu orta boşluğa gelmem ve orada bir kaydırma yapmam gerekiyor. Bakın ilk kaydırmamı yapıyorum. bir, ikinci kaydırmamı yapıyorum. iki ve boşlukta da bir kaydırma yapıyorum. Bakın boşluğa da geldim. üç. Evet, üç kaydırmayla e, ilk boşluğuma geldim. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın üç zincir çektim. Boşluğa gelip ipimi çekip kaydırma yapıyorum. Bakın kaydırdım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle ipime tığ, e, tığıma ip dolamıyorum ve hemen aynı boşluğa geçip ipimi alıp şöyle kaydırıyorum. Bakın. Şöyle bir ve iki. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Aynı boşluğa kaydırma yapıyorum yine. İpimi kaydırıyorum. Şimdi simetrik olması için hemen yanına beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı boşluğa, bakın aynı boşluğa tığımı geçirip kaydırma yapıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı boşluğa geçip kaydırma yapıyorum.
Evet. Şimdi şu boşluğa kadar kaydırma yapalım. Sonra bir bakalım nasıl şeklimiz nasıl olmuş. Şöyle ilk boşluktan bir kere kaydırıyorum. İkinci defa kaydırıyorum. Üçüncü defa kaydırdığımda istediğim yere gelmiş oluyorum. Bakın şimdi şöyle çekiştiriyoruz modelimiz ortaya çıksın diye. Kar tanemizi oluşturmaya başladık. Bakın. üç tane zincir çektik, kaydırdık. beş tane zincir çekip kaydırdık. yedi tane zincir çekip kaydırdık. beş zincir çekip kaydırdık. üç zincir çekip kaydırdık. Ve şu tepelerden kaydırarak boşluğumuza geldik. Şimdi aynı işlemi uygulayacağız burada da. üç, beş, yedi, beş, üç şeklinde zincirlerimizi çekip kaydıracağız. Hemen üç zincir çekelim. bir, iki, üç zincir çektik. Aynı boşluğun içerisine batıp ipimizi şöyle kaydırıyoruz. beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Aynı boşluğun içine batıp kaydırıyoruz. yedi zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Aynı boşluğun içerisine batıp ipimizi kaydırıyoruz. Şimdi yeniden beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Aynı boşluğun içerisine batıp ipimizi kaydırıyoruz. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı boşluğun içerisine tığımızı geçirip ipimizi kaydırıyoruz. Şimdi bir sonraki boşluğa gelebilmek için hemen şuradan birinci kaydırmamı, şuradan ikinci kaydırmamı ve şuradaki boşluktan da üçüncü kaydırmamı yaptığımda bakın şöyle kar tanelerimizi oluşturmaya başlamış oluyoruz. Bu şekilde bütün boşlukları dolduralım ve sonda buluşalım. yedi zincir çektim. Ben son boşluktayım. yedi zincir çektim. Şöyle ipimi kaydırdım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu şekilde ipimi kaydırıyorum ve son bir, iki, üç zincir çekiyorum ve kaydırıyorum ipimi. Evet. Şuradan da bir kere ipimi kaydırayım.
Hı hı. Bir tane de şöyle zincir çekeyim ve ipimi keseyim. Bakın şöyle ipimizi çıkardık. İpimizi gizleyelim, sonra modelimize bir bakalım. Şöyle ipimi gizleyeyim önce size modeli daha iyi gösterebilmek için. Evet, iplerimi kestim. Şu an böyle görünüyor olabilir ama biz onu elimizle şöyle şekillendireceğiz. Ve kar tanelerimizi, kar tanemizi ortaya çıkaracağız. Bakın şu şekilde elinizle formunu vermeniz gerekiyor. Bakın. Şöyle açın ve çekin. Açın ve şöyle yukarı doğru çekiştirin lütfen. Bakın. Şimdi şu kısmı yapalım. Güzelce şeklini verelim. Hı hı. Devam edelim şöyle. Şimdi bir tane isterseniz kitap ayracı yapalım. Onu da nasıl yapıldığını size göstereyim. Şöyle. Evet. Hı hı. Bakın çok güzel göründü. Evet. Hafif şöyle elinizle düzeltirseniz çok tatlı bir kar taneniz olmuş oldu. Şimdi beraber bir kitap ayracı yapalım istiyorum. Hemen ipimi oradan çektim. Şöyle ipimi çıkardım. Şu ipi bir kere şöyle şuradan geçireyim ki sökülmesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş tane zincir çektim. Bu çektiğim zincirlerden şöyle şu çıkan yeri saymıyorum, ipin çıktığı yeri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, dördüncü zincire batıyorum. İpimi çekip kaydırıyorum ve bir halka oluşturuyorum. Bakın şöyle bir halka oluşturdum. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı halkanın içerisine batıp ipimi kaydırıyorum. Bakın aynı halkanın içerisine battım, ipimi çektim ve şimdi ipimi kaydırıyorum. Şöyle.
Şimdi dört zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyorum. Bakın şu ipim var ya, şu ipimi şu tarafa aldım ve halkanın içerisinde batıp yine şu ipimi kaydırıyorum. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Halkanın içerisinde batıp ipimi kaydırıyorum. Son defa dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Halkanın içerisinde batıp ipimi kaydırdım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. İlk çektiğim dört zincirin tepesinden, tepesinden şöyle içerisinden ilk çektiğim dört zincirin oluşturduğu halkanın içerisinden ipimi çekip yine kaydırma yapıyorum. Hı hı. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu dört tane çektiğim zincirin oluşturduğu halkanın içine tığımı geçirdim. İpimi kaydırdım. beş zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine şu dört zincirin oluşturduğu halkanın içerisinden ipimi kaydırıyorum. beş zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın sonuncu dört zincirimizin oluşturduğu halkanın içerisinden geçtim. Şöyle şu şekilde şuradan da bakın şu beş tane çektiğimiz zincir var ya, beş çektiğimiz zincirin şu ilkine batıp kaydırma yapıyorum ve bir tane daha zincir çekip bakın kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Vereyim. Evet. Şöyle kitabınıza ayrıcınızı koyduğunuzda çiçeğiniz şu şekilde kalıyor. Yani tam da böyle. Hı hı.
Şöyle. Çiçeğiniz şu şekilde kalıyor. Evet. Ayrıcınız da bu şekilde kalıyor. Bunun uzunluğunu, kısalığını kitabınıza göre, kitaplarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, çiçeğimiz şu şekilde kaldı. Ve ayracımız da böyle oldu. Bakın ben kırmızısını da yapmıştım. Ve yeşilini de yapmıştım. Yani çiçeğim şu şekilde kalacak. Hemen şöyle bir tane göstereyim. Yeşilde de göstereyim. Şöyle. Çok tatlı. Evet, şu iplerimizi gizledikten sonra kesebilirsiniz. Şöyle ipleri gizleyelim. Hı hı. Şöyle ipinizi gizleyip kesersiniz. Bakın burada da bir tane ipimiz vardı. Zincire başladığımız ipimiz vardı. Bunu da şöyle şuralardan geçirip, pardon, şuradan geçireyim. Şöyle şuralardan geçirip tığınızı, ipinizi çekerek gizlemeye başlayabilirsiniz. Hemen şöyle bakın şuradan geçirdim. Şunu yapalım. Ee, hediye paketlerinizde kullanacağınız ya da Noel ağaçlarınıza asacağınız şu zincirleri beraber yapalım. Şunu bir tane yaptığım kar tanem vardı. Yine tepesine batıyorum ve zincir çekmeye başlıyorum. Bunun kısalığını, uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela hediye paketi yapacaksanız, hediye paketlerinde kullanacaksanız otuz tane zincir yeterli olacaktır. Ama Noel ağacını asacaksanız yine kırk tane zincir yeterli olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı,
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bakın şu şekilde kırk tane zincir çektim. Aynı halkanın içerisine şöyle zincirimi düzelteyim. Hı hı, düz olsun.
Aynı boşluğun içerisine batarak zincirimizi sabitliyoruz. Evet, bakın. Aldım. Şöyle tığımı aldım. Zincirimle beraber boşluğun içerisine battım. Şöyle ipimi kaydırdım. Evet. Bir tane de zincir çekelim. Evet, bir tane zincir çektim. Ve ipimi kesebilirim. Şöyle ben yine bir göstereyim. Şu, şuradan alayım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.